Evet, kan kırmızı bir tablodan merhaba. Herkesin canı sıkkın. Canı sıkkın. Endişeli mi? Değil aslında. Canı sıkkın şu. Bitcoin an itibariyle doksan iki bin. Altcoin'ler daha Bitcoin'in elli bindeki civarında bile değiller. Yani Bitcoin elli bindeyken altcoin'ler şu durumdan kat kat daha iyiydi. Ee, tabii Dead Cross vardı. Cumartesi günü o Dead Cross'un sinyalleri geldi. Ama bugün Bitcoin'in e, aşağı yönünü tekrardan kırmasıyla dominansı bu sefer sert bir yukarı çıktı. Yine olan altcoin'ler oldu. Yani şu cümleyi kurmaktan sıkıldık artık. Bitcoin düşüyor, altlar iki kez düşüyor. Bitcoin çıkıyor, altlar yine düşüyor. Yani şu kısır döngüden e, yani daha önce bu piyasalarda deneyimli olan birçok kişi bile bezdirmiş durumda. Yani altların hiç tepki vermemesi bezdirmiş durumda ve her geçen gün piyasaya yeni coinler girmesi pastanın payını da küçülteceği bir gerçeği de var. Düşüşlerin daha da sert olmasında etkili. Şimdi e, piyasaya bakacağız. Piyasada ne diyeceğiz bilemiyorum yani. Müjdat Hoca'nın dediği doğru. Ee, yani Bitcoin eze eze altları sıfırlayacak mı? Ya sıfırlamaz da. Artık yani herkes sabrının sonuna geldi yani. Sabrının sonuna geldi. Radcoin'e bir bakalım. E, stop noktamız Bitcoin, Ethereum. Evet, buna bir bakalım. Yani özellikle doksan yani e, Bitcoin'e gelince orada değinelim de Müjdat Hocam. Müjdat Hocam üç dört tane yazmış. S K P var. Dostlar, dünyada likidite azalması dolayısıyla bu piyasada nakit girişi olmadığı için çok sert düşüşün zamanı geliyor. Ee, doğru bir yaklaşım mı? Yani aslında e, likitin, likiditenin azalması e, şundan kaynaklanırdı. Yani faiz arttırımları özellikle piyasada paranın çekildiği anlamına geldi ama artık e, faiz arttırımlarından ziyade faiz indirimleri sürekli piyasada. Tabii e, son son toplantıda Amerika'dan gelen son verilerde bu tablonun belki e, tersine dönmekten ziyade bir yatay sürece e, evrileceği anlamına geliyor. Bakalım Trump geçsin başa. Herkes artık Trump'tan ümit, ümidini e, o tarafa çevirmeye başladı. Ümitlerini herkes oraya bakladı. Opul'a bakalım. İnan yorulduk. Yani hocam, Cuma hocam ben bile yoruldum. Yani artık <laughs> ne diyeyim. E, yani iyice canımızı sıktılar. X C N, Bonk. Yani Ulaş Hoca'nın emeğine sağlık. Bir sonraki videoda Pengu'ya bir bakalım. Yani T V T var. Bio var. Bio mezara mı gidecek? Bio'yu özellikle kırk bandı civarında altında alım yapacağımı söyledim. Bugün bir bakalım. Ee, oralarda bir tablo var mı? Evet, herkesin canı sıkkın yani. Burada biz ne desek e, boş yani. Şu anda hani video çekmiyor olsaydım elimde bir tane sigara olurdu. O zaman ne yapayım? Ben çayımı e, yudumlayayım. Artık kahve içmiyoruz. Kahve yasak.
Ee, şöyle neyle başlayalım? Bitcoin grafiğiyle bir bakalım. Evet, Bitcoin tehlikeli bir sularda. Yani buranın altında, yani doksan birin altında kapanış gelmesi demek günlükte artık bizleri bir, yani ben seksen yediye kadar, seksen sekize kadar bir düşüşü beklerim. Ee, sonraki son kalemiz ise seksen yedi. seksen yedi altı kötü senaryoların başlayacağı noktadır. Ee, yani demek istediğim bu. Yani yetmiş yedilere, yani şuradan bir yetmiş yedilere gelmesi durumunda altcoin'ler düşünemem bile. Altcoin'lerin canını okur. Ee, yani dominansı bu çerçevedeyken altcoin'lerin canını okur. Yani sıfırla, <laughs> sıfırlamış gibi olur yani Müjdat Hoca'nın dediği gibi. Ee, dönüş sinyalleri var mı? Yok. Hiçbir tablo yok. Hiçbir veri yok arkadaşlar. Ee, ama ben e, olası senaryomu söyleyeyim. Yani bir iki hafta daha buralarda oyalayacağız yani. Oyalanacağız. Şöyle oyalanacağız bak. Belki bir hafta, belki iki hafta. Yani şurada Trump amcamızın e, gelmesine ne kaldı? Yani seksen yedi hatta seksen beş ile e, doksan yedi arasında e, biraz oyalanacağız. Bu oyalanma biraz daha canımızı sıkacak. Altcoin'lerde biraz daha sinir uçlarımıza dokunacak ama <coughs> buradan şimdi döndük ettik yukarı fırladık gibi herhangi bir tablo, herhangi bir veri yok arkadaşım. Demek istediğim e, bunlar. Bunun dışında, bunun dışında herhangi başka bir şey yok. Şimdi e, neye bakalım? Bitcoin dominansiyası, yani bizleri, yani bugünkü özellikle son iki günkü yükseliş ve hala yükselmeye devam etmesi yani sinir ucumuza dokunuyor. Evet. Dominansiya yükseliyor. Yani dead cross geldi, dead cross geldi. Daha önceki dead cross'lardan atmış. Böyle yaptığında yukarı atmış mı? Hemen e, özellikle altcoin rallisi öncesi döneme bir bakalım. Şimdi orada durum ne? Yani şuradaki tabloya bakalım. Evet, dead cross geldiğinde yükselişler yapmış bak. altı yedi gün yükseliş yapmış. Ondan sonra salmış. Ya da buradaki tabloda dersek buradaki tabloda yataya bağlamış. Ama e, gördüğüm tablo, yani gördüğüm tablo sanki şuraya benziyormuşuz gibi geldi. Bak burada da dead cross geliyor, yükselişler başlıyor. Ama ondan sonra sarıyor aşağı. Umarım öyledir. Umarım bu e, Bitcoin dominansiyasında son yeşil mumumuz olur yani dead cross için. Ondan sonra aşağı salır. Gerçi son yeşil mum derken bile inandırıcı söyleyemiyoruz. Neden? Piyasadan bezdirdiler yani. Burada herhangi başka bir veri yok arkadaşım. Herhangi bir tablo yok. Ee, özellikle özellikle elli yedi nokta elli altının aşağısında e, gün kapatsaydık pozitif olurduk ama maalesef oranın altında gün kapatamadık. Ee, gördüğümüz tablo bu. Peki Total üçe bir bakalım. Total üç ne diyor? Yani? Total üçte de diyor ki Aşağı yukarı destek alanlarındayız. Ama dokuz yüz on bandı kapanırsa şuradaki iğneyi tamamlamaya gider. Bu da sekiz yüz elli <coughs> civarına getirir. Yani belki şurada düşen trendi bir test yapar. O da sekiz yüz elli sekiz yüz yetmiş bandını e, gösterir. Yani buradan bir yüzde beşlik yüzde onluk bir geri çekilim söz konusu olabilir. Altcoin'lerde artık herkes game over'ları oynuyor. Yani herkesin umudu kesilmiş. Kesilmişse ben buradan alımı yaparım. Yani seksen kaç kadar? seksen beşe kadar alım yaparım. Ondan sonra baktım seksen beşlerin de altında artık günler kapatıyoruz. Orada biraz çıkar nakite dönerim. Şimdi en dibi tutturmaya çalışmıyoruz. Yani bu piyasada herkes en dibi tutturmaya çalışıyor. Yok. Nakite döndüm mü? Yok. Ee, hala yaptığım bir şey yok. Ama dönüş mumları, dönüş sinyalleri de yok arkadaşlar. <coughs> Altcoin rallisi gelecek mi? Yani herkesin umudunu iyice sömürdüler. Gelir. Gelir. Ama illa illa iyice canımızdan bezdiriyor. Hocam zaten altcoin'ciler olarak canımızdan bezmedik mi? Bezdik. Bezdik. Bu süreci biraz daha uzatacaklar. Uzatıyorlar. Evet diyeceğim bu. Ee, yani bunun dışında başka bir şeye bakabilirim. Başka hiçbir şeye bakamayız arkadaşım. Neyse şimdi alacağım coinlere bir bakayım da sonra yorumlara geçeyim. Sonra unutuyorum arkadaşlar. Bio. Bio'yu alacağımı söyledim. İlk alımımı yaptım. Öyle çok ufak bir miktarda yaptım. Çünkü aşağılarda bir seviye beklediğimi söyledim. Telegram grubunda da. Şöyle bir günlükte bir tablo var. Bir kanal var. Pardon. Kalemimiz açık kalmış. Özür diliyorum. Şunu bir dört saatliğe açayım da daha net tablomuz çıksın. Yani kanalımız bu şekilde. Yani otuz altı otuz yedi bandı. Şu anda ne, neresi bu kanal? otuz altı nokta seksen üç. Ee, yani buradan bir alım yapacağım arkadaşım. Neden buradan ilk başta yapmıştık hatırlarsanız şu bantlardan. Çünkü burada bir kırmızı alan oluşmuştu dört saatte. Bakın şu tabloyu biraz yukarı kaldırayım da. Evet. Şurada bir kırmızı alan. Bu kırmızı alan hala devam ediyor. Yani şu kanalın altını deneyecekmiş gibi geliyor. Bu da otuz altı nokta kırk dört. Yani ben şöyle söyleyeyim. otuz altı, yani otuz yedi bandı, düz otuz yedi bandından alım emirlerime gireceğim. İkinci alacağım coin Chain G P T olabilir. Binance'de yeni yayınlanmış bir proje. Bu da aşağı yukarı yani şuralara gelir mi? Bilemem. Ee, ama buranın aşağısında da tehlikeli surlar olur. Yani buradan bir alımım yaparım gelirse.
Neresi burası? otuz, yani otuz bandı. otuz bandına gelirse otuz otuz bir arası bir alım yaparım. E, aşağısı ama tehlikeli sular. Aşağısı tehlikeli sular. Belki buradan bir dönüş yapabilir. Bilemem. Ee, yani onun dışında şuradan listeme eklediğim bir iki coin vardı. Onlara bir bakayım. Pengu muydu? İsmini tam Pengu'yu alacağım arkadaşlar. Gözüme kestirdim. Bakalım grafiğe bir bakalım. Pengu. Grafik olur verirse evet, yükselen trendinde kırmış. Güzel. Şöyle bir e, günlüğe bir bakalım. Günlükte ne diyor? Günlükte, günlükte tablo kötü ya. Günlükte tablo kötü arkadaş. Buranın aşağısında, otuz bandının aşağısında. Yani şuralara bir emir koyabilirim. yirmi, yani yirmi beş yirmi altı bandına doğru. Yani buranın altında kapatması kötü. Buranın altında kapatması kötü maalesef. Şöyle bir trend yaptığımızda aşağı yukarı burayı gösteriyor. yirmi beş bandı. Şimdilik yirmi beş bandında e, bir şeyler yapabilir miyiz? Ya da yirmi otuz altıya kadar çıkmış. Neyse bir şey yapamam. Bir şey diyemem. Şu anlık Pengu'da e, dururum. Yani bir şey yapmam. <laughs> Herhangi bir formasyon, herhangi bir şey yok. O yüzden. E, yani Pengu'yu alamam ama Bio'yu hoşuma gitti. Bio'nun alt bandındayız. En de sonunda bir gün düşen trendini kıracak. E, Bio'yu listeme ekledim. Onun dışında listeme aldığım diğer bir coinlere bir bakalım. Alım konumda olanlar var mı? Yani T I A'da bile alım yani bununla T I A ne yaptın sen ya? S T R K, B S W, V I T, Algo. <coughs> Şöyle çok, çok iyi. Evet çok iyi. Şuna bakacaktım bak. Bu, bunu da listeme aldım ama almadım. Bir bakalım şu yeni çıkan coinler ne yapıyor? <laughs> Game over yapmışlar bir anda. Zınk diye aşağı atmışlar. Bunu bir dört saatten inceleyelim. dört saatte ne diyor? dört saatte diyor ki ben game over'ım diyor. Bunda bir vurkaç fırsatı olur arkadaşlar. Yani ee, değerlendirilebilir. Çok iyi. Yani alalım mı? Yani burada hiçbir formasyon yok. Yani sıkıntı o. <laughs> Sıkıntı o. Hiçbir, yani direkt balıklama aşağı dalmış yani. Evet. Başka bir coin daha vardı. X I mi? Ha, burada. A X B T. Buna da bir bakalım.
Bu da bir diğerinin aynısı. Hiçbir formasyon, hiçbir şey yok. elli beşten gelmiş otuz dokuz. Çok iyi, daha hoş duruyor gibi geliyor. Ee, yani bilemiyorum. Bilemiyorum yani. Neyse, yorumlara geçelim. Bir hoşuma giden tablo olarak Bio geldi. Rad'a bir bakalım. Rad'da son durum ne? Şunu bir kapatalım. Rad. Yani Rad, Rad olanlar son beş günlük bir hareketine baktığında hiç sıkıntı yaşamamış. Neden? İğne atıp durmuş, iğne atıp durmuş. Rad. Yani burayı kırmadan ben bir şey demem bu coin'e. bir nokta beş. Bunun dışında hala trendinde arkadaşlar. Bir trend var. Bak zaten bunu söylemiştik. Vura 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 gitmiş. Hala trendinde. Yalnız bu trendin kırılımı, yani bir nokta iki bandının kırılımı tehlikeli suları işaret edebilir. Yani şöyle bir trend var. Bir saniye. Hatta biraz aşağı geliyor arkadaşlar. Yani şuradan ağrı mı bir trend çizeceğiz? Yani aşağı yukarı şöyle bir trendimiz var. Yani bir nokta iki, bir nokta birin aşağısı tehlikeli sular. Tabii Bitcoin'e bağlı. Yani şu anda altcoin'lerin yaptığı hiçbir şey yok. Çok fazla destek, çok fazla dirençle alakaları yok. Ee, yani stop olacak mıyız? Bu bilmiyorum. Ben düşüşlerde ekleme ekliyorum arkadaşım. Yani ben ekliyorum. Ben şu anda zaten çok fazla trade etmiyorum. Güzel düşüşler gördüm mü ekliyorum Mert Hocam. Evet, can sıkıcı bir tablo mu? Evet, can sıkıcı. Nerenin dip olacağını bilemeyiz. Eğer düşüş devam edecek diyorsanız, yani öyle bir düşünceniz varsa stop olursunuz. Yoksa bilemem. Tabii bugün birkaç YouTuber stop olmuş. Daha doğrusu nakide dönmüş. Onların bileceği iş. Ben yani sürekli ekleme yapan tarafındayım. Evet. Ha, nakit yoksa doğal olarak yani nakite dönüp bir aşağıdaki seviyelerden maliyetlenmek daha mantıklı. Burada yani bu da hiç hoş durmuyor. Yani bütün tablolar negatif arkadaşlar. S K P'de. Yani. Yani ben tekrar burayı kırarsa doksan sekiz bandını buralara doğru bir yetmiş dört bandına doğru bir geri çekilim yapabilirim. Yani hiçbir coin'de dönüş sinyali yok. Şu anlık herhangi bir sinyal görmedim. Ee, yani Berat Hoca haklı. Opul'a bir bakalım. Evet, Opul. Yor-, yorulduk Cuma Hoca.
<coughs> Vallahi ben videoyu çekerken bile yoruldum yani. Yok bir şey yok hiçbir. Yani hepsi tehlikeli sulardı. Tehlikeli sulardı yani. Buraya doğru gideceğim diyor şimdilik. Neresi bu? elli iki. elli altı. Yani yüzde dört daha geri çekilebilir. Bunu şimdi yani hiçbirinde formasyon yok. Hiçbirinde. Sürekli düşmüş yani. Düşen trendin retestini bile yapmış yani. Şimdi şu tabloda dersin ki yani Bitcoin stabil olmuş olsa ya da Bitcoin'de önümüzü gören bir tabloda deriz ki düşen trendi kırmış, retest hareketi yapmış. Buradan denenebilir dersiniz. Aşağı yukarı. Evet. Başka bir şey diyemem yani. X C N anla, evet ona da bir bakalım. Bonk. Yani bizim de canımız, herkesin canı sıkkın. Yani hiçbir coin şu X C N kadar olmamış ya. X C N kadar olmamış. Yani yine bu diğer coinlere göre çok dik yani. Çok güzel trend, trend mi diyeceğiz yani. Yani şöyle gelen bir trendimiz var bak. Buradan gelen bir trendimiz var. Bu trendi koruyor. Ama bu trendin kırılımı buradaki derinliğini aldığımızda aşağı yukarı bizi on altı on yedi bandında yani karşılatır. Ha, bütün formasyonlar tutuyor mu derseniz yüzde altmış yüzde yetmiş tutar. O yüzden yani karar sizin. Şu anda trend kırılımı görmüyor. Belki şöyle bir iğneleme yapıp sonra tekrardan da yukarı vurabilir. Evet. Banka da bir bakalım. Ulaş hocam, Pengu. Pengu'ya bak. Pengu da pek destek dirençten bahsedemeyiz. Yani yeni bir proje. Bonk ne yapmış? Ya, al. Yani şu şeyde dersin ki şuralar trend e, teyidi dersin, buradan girersin. Yani buranın da aşağısından sarkmış yani. Game desteğinde. Yani Bonk desteğinde. Hocam girelim ya. Oyunun kuralı girersin. Güçlü bir desteği. Dört kez denemiş, kıramamış. Buralar güçlü bir destektir. Yani buradan sekmesini beklersin yirmi dört bandında. Ama, ama dediğim gibi Bitcoin'de hala bir sinyal, hala bir tablo yok. Yani demek istediğimiz bu. Bunun dışında başka bir şey diyemeyiz. Biyo mezar taşı ya. Ben vallahi bilmiyorum. Biyo'yu alıyorum. Yani bugün alıyorum. Yani Biyo'yu tekrardan şöyle bir bakalım da. Yani dört saatlikte aşağı yukarı al diyor. Günlükten bakamıyoruz. Yeni bir proje.
Ha, tamam. dört saatte diyor ki şöyle bir düşen kanal var. Bu düşen kanalın alt kısmı otuz altı diyor. Alt kısmı otuz altı altmış diyor. Yani otuz yedi otuz altı arası buralardan girilebilir mi? Girilebilir. Hala kırmızılık yakıyor. Hala ben düşeceğim diyor yani. Bir yerden dönecektir. Bir yerden dönecektir. Ama nereden? Onu bilemiyoruz. Neyse, diyeceklerimiz bugünlük bu kadar olsun. Zaten tablolar öyle çok iç açıcı değil. Hiçbir coin'de de dönüş sinyali yok. Herkes perişan. Herkes şu anda bekleme tarafında. Bazıları da nakite dönme tarafında. Seçimler sizin, tercihler sizin. Görüşmek üzere.